Sayın Başkanım'ın kısa bir özgeçmişini size takdim etmek istiyorum. Sonrasında hocamızın okumasıyla programı devam etmiş olacağız. 1 Eylül 1960 tarihinde Bandırma'da doğdu. İlk ve orta öğrenimini Bandırma'da tamamladı. Bandırma Ticaret Meslek Lisesi'nden mezun oldu. Genç yaşında ticarete atıldı. Ticari başarı adımlarını hızla geliştiren ve bölgede tarım ürünleri sektöründe önemli bir tedarikçi aktör olarak yer alan Sezgin Zahiricilik Ticaret Limite Şirketi'ni kurdu. Bandırma Ticaret Odası Meclis görev, Yönetimlerinde görev aldı. 2004 yılında Bandırma Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanlığı'na borsamız üyeleri tarafından seçilen Sayın Sezgin bu görevi 2022 yılına kadar başarıyla sürdürdü. Bu görevi 17 yıl başarıyla yürüttü. Bu görevi esnasında Bandırma ve bölgemiz Türkiye Odalar Borsalar Birliği platformlarında Ticaret Bakanlığı izniyle yürütülen birçok çalışma grubunda başarıyla bölgemizi temsil etti. Bandırma Çelebi Limanı Fahri Yönetim Kurulu üyeliği, Türkiye Odalar Borsalar Birliği Ticaret Borsalar Konsey Yönetim Kurulu üyeliği, <laughs> Ticaret Bakanlığı lisanslı depoculuk Tazmin Fonu Yönetim Kurulu üyeliği, TÜRK Akreditasyon Kurumu Yönetim Kurulu üyeliği gibi birçok önemli platformda yöneticilik yöneticilik yaptı. Sayın <laughs> Sayın Yönetim Kurulu Başkanımız Halit Sezgin 6 Şubat 2023 günü kaybettik. Bandırma Ticaret Borsası Başkanlığı sürecinde Borsamıza ve şehrimize önemli katkılar, yüksek vizyon ve bölgemiz tarım sektörü için başarı çizgisini kurum olarak sürdürmeye ve anısını yaşatmaya Bandırma Ticaret Borsası olarak devam ediyoruz. Saygı ve rahmetle anıyoruz. <Sessizlik> الأرض وآباؤهم فهم غافلون لقد ضق القول على أكثرهم فهم لا يؤمنون إنا جعلنا في أعناق مولانا فهي إلى الأذقان فهم مقمعون وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون فسماء عليهم أنذرتهم أما بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب أليم فطرني واليه ترجعون أتخذ من دونه قال يا ليت قومي يعلمون بما غفرني لي ربي وجعلني من المكرمين إلا صيحة واحدة فإذا هم خامدون يا حسرة على عباد ما يأتي من تجري مستقر لها ذلك تقدير عزيز عليم قد قدرنا ومنازل حتى عاد كهرجون القديم في فلك يسبون لا لهم إن أصحاب الجنة اليوم في شغل فاكهونهم وأزواجهم في صيانة صراط مستقيم ولقد ظل منكم جبلا كثيرا حيا ويحق القول على الكافرين أولم لَمْ خلقنا لهم مما عمل مِّم إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون صدق الله العظيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين Ya Rabbi yalnız sana ibadet eder, yalnız senden yardım isteriz. Yaptığımız ibadetleri, amelleri kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi razı olsun yedir. hayırlarını, işlerini hayırlı ve mübarek eyle ya Rabbi. Ya Rabbi okuduğumuz Yasin-i Şerif'ten, Hatmi Şerif'ten hasıl olan sevabı evvela ve bizzat iki cihan serveri Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin ruhu şeriflerine hediye edildik sen vasıl eyle ya Rabbi. Sahabe tabi'in tabi'in tabi ve İslam'a hizmetkar olmuş aynı zamanda merhum Halit Sezgin gibi ülkesine, vatanına, beldesine hizmetkar olmuş tüm bahçelerinden bir bahçe eyle ya Rabbi. Günahlarını affeyle yarabbi. Rabbi. Kabrini nurla nurlandır ya Rabbi. Geride bıraktığı eş, dost ve akrabalarını, tüm yakınlarına, iş arkadaşlarına sabrı cemil ihsan eyle ya Halit evet. Sezgin'in değerli dostları, Akrabaları, komşuları, arkadaşları saygıyla selamlıyorum ve Halit abimizi, Halit arkadaşımızı saygıyla, rahmetle, minnetle anıyorum. Bugün tabi 6 Şubat. Ee, büyük depremin, Hatay depreminin, Malatya depreminin, Maraş, Adıyaman, Osmaniye'de aynı güne denk geldi biliyorsunuz. Öncelikle depremde hayatını kaybedenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Tabii Halit abimizi, Halit arkadaşımızı da rahmetle anıyorum. Konuşuldu, söylendi. Gerçekten Halit abi sıradan bir insan değildi. Bandırma için e, çok değerli bir insandı. Biz onunla çok yakın çalıştık e, belli bir dönem. Bandırma Ticaret Borsası'nı aldığı noktadan çok güzel yerlere getirdi. Bugün Bandırma Ticaret Borsası Türkiye'de, önde gelen borsalardan bir tanesi ise Halit Başkan'ın bunda çok büyük emekleri, çok büyük katkıları var. Onun için e, onu tekrar hayırla yad ediyoruz. E, biz e, her görevde vardı. Bandırma için ne olursa olsun Halit abi her zaman yanımızda bizimle birlikte olurdu. E, çünkü o diyordu ki yani Bandırma'da bir sürü parti var, bir sürü aday var, bir sürü insan var, bir sürü kurum var. Ee, o hepsiyle birlikte olur. Şu kavramı da Bandırma'ya yerleştirmişti. Bandırma Partisi derdi. Biz Bandırma Partiliyiz. Bandırma'nın iyiliği, geleceği, yatırım alması, e, gelişmesi, büyümesi ve e, insanların mutlu olması için hepimiz bir araya gelmemiz lazım diyordu ve onun da bir yeng taşıydı. Yani Bandırma Partisi'nin en büyük neferlerinden bir tanesiydi. O kavramı da Bandırma'ya yerleştirdi. Biz Bandırma Partisi dediğimiz zaman Halit Sezgin'i anıyoruz. Ee, tabii biz e, işte vakıf vardı biliyorsunuz. Bandırma Gençlik Spor Vakfı. Hiç geriye durmadan o vakıfın yönetiminde yer almıştı. Kent konseyleri olurdu. Onun divan baş, başkanlıklarını yapardı. Halit Bey. Bandırma için yapılan hiçbir şeyde e, geri durmazdı. E, o vakıf e, sürecinde de e, bakın işte benzinlikler, tır parkları falan hatta ihale komisyonlarını bile girerdik. elini taşın altına koyan bir insandı. Onları bizimle birlikte Bandırmanın hayırlı olan her şeyde yer alırdı. Biz onunla, onun arkadaşlarıyla ayda bir yemekler olurdu. İşte iş adamları arkadaşlarımızla ayda bir yemekler yapardık. Kendisi alkol kullanmazdı. Ama o masalarda Bandırmanın geleceği için, güzelliği için olumlu olabilmesi için her şeyde de fikrini ortaya koyar önerilerde bulunurdu. Yani çok erken kaybettik. Böylesine değerli bir insandı. Burada toplanan hazırından da bu belli oluyor zaten. Allah rahmet eylesin. Ben inanıyorum ki mekanı cennettir, cennet olsun mekanı. Ailesine, çocuklarına, torunlarına sabırlar diliyorum. Ama onunla gurur duysunlar. Allah kendisinden razı olsun, mekanı cennet olsun. Halit abimizin, Halit Sezgin abimizin ölümünün birinci yıl dönümünde hepimiz buradayız. Kendisinin bugüne kadar hayatında bütün koyduğu değerlerle ne kadar itibar sahibi olduğunu bir kez daha hatırlıyoruz. Bandırmayı, bandırma insanını o kadar çok seviyordu ki ona bir pozitif anlamda bir değer anlamında bir artı katabilmek için inanın ben şahidim 9 yıl beraberdik her günü düşünerek ve bunun için ne yaparız ne yaparız beraber nasıl yaparız konuştuk onu rahmetle anıyoruz. Bugün bizlere bıraktığı bu güzel rol modelle Bandırma Ticaret Borsası olarak Bandırma ailesi olarak Bandırma partisi olarak onun değerlerine ve düşüncelerine layık bir şekilde bizlere emanet ettiği bu değerli görevi değerli sahiplenme duygusunu onun mücadelesinin yolunda bizler de devam edeceğiz. Ben öncelikle ailesine tekrar baş sağlığı diliyorum. Tüm Bandırmalı'nın ve borsamızın tekrar başı sağ olsun. Tekrar teşekkür ederim. Rahmetli Halit kardeşimizin sevenleri olarak burada bulunuyorsunuz. Mutlaka bundan haberi vardır mutlaka mutlu olmuştur. Ben de sizlere rahmetli kardeşimizin adına teşekkür ediyorum. Çok kısa bir anımı anlatacağım. Çünkü yaptıklarını diğer konuklarımız fazlasıyla söylediler. Ben Halim kardeşimi lise yıllarına ticaret meslek lisesinde okurken kılık, kıyafet, tavır hareketleriyle dikkatimi çekmişti. O kadar düzgün, o kadar naif davranışları vardı ki daha sonra yolumuz devam etti. Rahmetli olana kadar bu naif davranışları hep devam etti ki varlığı. Ben de bu yönüyle çok derin bir iz bıraktım. Zaten Bandımalı'da iz bıraktı, da iz bıraktı. Buraya gelen kardeşlerimiz, abilerimiz her şeyi açıkça söylediler. Ailesi dedikleri gibi ne kadar iftar etse azdır kardeşimizde. Mekanı cennet olsun, kabrinin olsun. Bir şey.